Canım öğrencilerim, güzel öğrencilerim, hepinize yeniden on üçüncü gün ikinci videodan kocaman merhabalar diyorum. Hücre ünitesini de bitirdik. Şimdi sıra bilgilerimizi test etmede. Bu videoda hücre ünitesi değerlendirme testini birlikte çözeceğiz. Soruları yanıtlarken tekrar edeceğiz. Hangi konuları kaçırdığımızı birlikte bulmaya çalışacağız. Hazırsan defterini, kalemini, tabletini kap ve hemen başlayalım. Videoyu beğenmeyi, kanala abone olmayı, bildirimleri açmayı lütfen unutma. Şimdi sırada birinci sorumuz var. Birinci soruda hayvan hücresi ile tipik bir bitki hücresi karşılaştırıldığında aşağıdakilerden hangisi ortak özellik olarak nitelendirilemez diye sormuş bize. Buna benzer bir soru yakın tarihte sınavda sorulmuştu, aman dikkat. Şimdi tek tek bakalım. A. Bazı metabolik atıkları merkezi kofulda depolama. Bu sadece bitkisel hücrelerde gözlenir. Dolayısıyla ortak özellik olarak nitelendirilemez. Merkezi koful yaşlı ya da olgun bitki hücrelerinde bulunan büyük ve tek kofulun adıdır. Hücre burada bir takım atıkları depolayabilir ki yaprak dökümüyle bu atıklardan kurtulur. Bazen antokyan gibi molekülleri depolar. Bu moleküller bazen çiçekleri, bazen meyveleri ne yapabilir? Renklendirebilir. B'ye bakalım. Oksijeni hem üretebilen hem de tüketebilen peroksizomu bulundurma bitkide ve hayvanda ortaktır. C. Bitkiye desteklik sağlayan hücresel iskelet elemanlarını bulundurma ikisinde de ortaktır. D. Golgi aygıtında üretilen bazı ürünlerin hücre dışına salgılanması durumu yine bitki ve hayvanda ortaktır. E. Oksijen kullanarak enerji üretimi gerçekleştiren çift katlı zarlı organellere sahip olma durumu yine ortaktır. Buna göre sorumuzun yanıtı A seçeneğidir. Sıra dışı ve güzel bir soru. Ee, ikinci sorumuz. Çok hücreli canlılarda sağlıklı hücrelerin birbirine temas ederek bölünmelerin, bölünmelerini kontrol etmesine kontak inhibisyonu denir. Kanser hücrelerinde kontak inhibisyonu olmadığından kontrolsüz şekilde çoğalarak tümörleri oluştururlar. Yukarıdaki üç sorunun cevabı aşağıdaki seçeneklerden hangisinde doğru eşleştirilmiştir diyor. Birinci soruya bakalım. Kanserli hücrelerde kontak inhibisyonunun sağlanamaması hangi molekülün yetersizliğinden kaynaklanır? Başta glikoprotein olmak üzere hücre zarında bulunan özel proteinler ve onların e, meydana getirdiği glikoprotein türevi moleküller olmalı yanıt. Buna göre hepsi olabiliyor neredeyse. iki. Kontak inhibisyonu sağlanamamasından hangi organelin görevini yerine getiremediği düşünülür. Özellikle glikoprotein sentezini gerçekleştiren başlıca organelimiz kimdir? Golgi aygıtıdır. Golgi aygıtına kim bu açıdan destek atar? Granüllü endoplazmik retikulum yani G E R.
O zaman sorunun yanıtı Golgi ve Ger olmalı. Golgi var, E R var, sentrozomu eledim, sentrozomu eledim, Golgi gene var. Üçe bakalım, kanserli hücrelerin yok edilmesinde hangi yapı inhibe edilmelidir diye sormuş bize. Burada iğ ipliklerinin oluşumunu engellemek gerekir. Peki iğ ipliklerinin organizasyonunu sağlayan hücresel yapı kimdir? Sentrozomdur. E buna göre sorumuzun yanıtı hop Edirne seçeneğidir. on üçüncü gün ikinci videoda üçüncü soru. Bir hücrenin bakteri, mantar veya bitki hücresi olduğuna karar vermede ifadelerinden hangileri kullanılabilir? bir. Hücre duvarının kimyasal içeriğinin saptanması. Bakteride peptidoglikan, mantarda kitindir, bitkilerde ise selülozdur. Dolayısıyla üç yapıyı, üç farklı hücreyi ayırt etmede bir kriter olarak birinci öncüldeki ifadeyi kullanabilirsin. iki. Golgi aygıtının varlığının saptanması. Bakteride yok ama mantarda da var, bitkide de var. Dolayısıyla üçünü ayırt etmede bir kriter olarak kullanılamaz. Çünkü mantar mı bitki mi ayırt ettirmez bana. üç. Ribozomun çekirdekçikte üretildiğinin tespit edilmesi. Mantarda da bitkide de çekirdekçikte üretilir. O zaman bu da bir kriter olamaz. Ve dört. Endoplazmik retikulumun hücre içinde madde taşıması mantarda da taşır, bitkide de taşır. O zaman bu da bir kriter olamaz. Buna göre yanıt yalnız bir A seçeneği olur. Dördüncü soru da hoş bir soru. D-metil yeşili pironin çözeltisi R N A ile tepkimeye girince pembiş, D N A ile tepkimeye girince soluk yeşil renk değişimi vermektedir. Buna göre D-metil yeşili pironin çözeltisi ile sadece pembe renk verecek, soluk yeşil verecek organel hangi seçenekte doğru eşleştirilmiştir diye soruyor bize. D-metil ile sadece pembe rengin oluşmasını istiyorsam bu yapının içerisinde R N A bulunmasını isteyeceğim. Lökoplast olmaz çünkü lökoplastta D N A ve R N A birlikte bulunur. Dolayısıyla sadece pembe renk oluşmaz, pembe ve yeşil renk birlikte oluşur. Riboşumuz burada yanıt olur. Granüllü endoplazmik retikulum üzerindeki ribozom ve ribozomal R N A'dan dolayı olur. Ribozom gene olur, granüllü E R gene olur. Bir tane seçenek gitti. Şimdi geldim üçün, yani, e, ikinciye. E, soluk yeşil renk verecek organel. Soluk yeşil rengin ortaya çıkması için D N A'nın bulunması gerekir bu hücresel yapıda. Baktığımda lökoplastın D N A'sı var. Soluk yeşil renk elde edilir. Sentrozomda D N A yok. Golgi'de de lizozomda da D N A yok. O zaman sorumuzun yanıtı hop B seçeneği olur. Ve sırada beşinci sorumuz var. Hücre zarından madde geçişleriyle ilgili bir soru. Ökaryotik bir hücrede gerçekleşen bazı olaylar ve özellikleri verilmiştir. Tabloda numaralandırılan yerlere uygun eşleştirmeler hangi seçenekte doğru olarak verilmiştir? Birden başlayalım. Taşıyıcı protein kolaylaştırılmış difüzyonda var.
Peki eksositozda var mı? Ökaryotik hücrelerde gerçekleşen eksositozda tabii ki de taşıyıcı protein rol oynamaz. O zaman birin artı ikinin eksi olması gerek. üçe bakalım. Endositozda enzim tabii ki de rol oynar. Çünkü A T P harcanan olaylar enzimatiktir. Şimdi dörde bakalım. dört nerede? Ha, buradaymış. <laughs> Bazen göremiyorum. Bazen okuma yazmayı da unutuyorum. Arada geliyor oluyor. Şimdi dörde bakalım. Taşıma yönü demiş. Tek çift olarak söylüyor. Tek ve çift. Aktif taşıma derişim farkına göre çift yönlü gerçekleşir. Yani ne demek? Yani hücreden dışarıda olabilir, dışarıdan hücreye doğru da olabilir. O zaman buraya ne yazmam gerekir? Çift yazmam gerekir. Hemen dörde çifti de yazdım. Hemen bak şöyle eleyeyim. Tamam mı? beşe geldim. Kolaylaştırılmış difüzyonda A T P tüketimi olur mu? Hayır, gerçekleşmemektedir. üçe ne demiştik? Artı demiştik. Peki. Hemen silgi atıyor kendini tabletim, canım tabletim. Peki o zaman yanıtımın ne olması gerekir diye baktığımda evet gördüğün gibi B seçeneği olmalıdır. on üçüncü testin altıncı sorusu. Aşağıda organeller konusunda geçen terimler ile ilgili bazı işte yapılar verilmiş ve organeller verilmiş. Buna göre yukarıda yapılan eşleştirmelerden hangisi yanlıştır? Lipofuksin yaşlılık pigmentiydi, hatırla. Özellikle yaşlı insanların el, yüz, omuz gibi bölgelerinde kahverengi lekeler olarak karşımıza çıkıyordu. Sebep lizozomun görevini artık tam anlamıyla yerine getiremiyor olmasıydı. O zaman bu eşleştirme doğru. Otofaj lizozom ile ilişkilidir. Nedir otofaj? Lizozom hücre içerisinde bir temizlik robotu gibi çalışır, geri dönüşüm fabrikası gibi çalışır. Görevini yerine getirmeyen hücresel yapı ve organelleri ne yapar? Yok eder. İşte bu otofajdır. Hücre içi geri dönüşümdür ve lizozomun görevidir. Peki hemoliz neydi? Hücrenin su alıp şişip patlaması. Burada lizozomun herhangi bir görevi yoktur. Dörde bakalım. Klorofil kloroplastta elbette ki ökaryotik hücrelerde bulunur. Aynı şekilde karotenoid adını verdiğimiz yeşil dışında farklı renkleri oluşturan renk pigmentleri de yine kloroplastta tilakoid adını verdiğimiz bölgede bulunmaktadır. Buna göre altıncı sorunun yanıtı C seçeneği olur. Yedinci sorumuza geldim. Aşağıdaki düzenek şekildeki gibi kurulmuş ve dengeye gelmesi sağlanmıştır diyor. Baktığımızda bağırsak torbada yüzde on glikojen, kapta yüzde on glikojen var. Yani burada bir eşitlik sağlanmış. Düzenekteki A ağırlığının yerden yüksekliğinin artması. Bak yükselsin diyor. Yani bu tarafa doğru çekilsin mi istiyorum? Evet. Yani benim o zaman bağırsağımın ne yapması lazım? Ağırlığının artması lazım. Bağırsak torbamın ağırlığının artması için bağırsak torba ne yapmalı? Dikkat! Su almalı. O zaman suyu alması için benim bağırsak torbaya ne katmam lazım? Suda çözünen madde ilavesi yapmam lazım. Ya da e, içeriğindeki yüzde on glikojen çözeltisini daha derişik hale, maddece zengin hale getirmem lazım. Şimdi buna göre hangisi uygun olabilir demiş. Birden başlayalım. Bağırsak torbaya yüzde yirmi glikojen çözeltisi ilave edersem yüzde on vardı, bir yüzde yirmi daha ilave ettim. Yani ortamı daha derişik hale getirdim. Bu durumda daha derişik olduğu için su bağırsak torba içerisine girer, ağırlığı artar ve benim ne diyeyim A ağırlığım yukarı doğru yükselmeye başlar. biri aldım. ikiye bak, kaba saf su ilave edersem ne olur? Kap daha seyreltik hale gelir. Dolayısıyla bağırsak torba otomatikman daha yoğun olmaya başlar ve dolayısıyla bak burayı seyrelttim. Çünkü saf su ilave ediyorum. Burayı daha seyreltik hale getirirsem su otomatikman bağırsak torbamın içerisine geçmeye başlar. O zaman ikiyi de aldım. Şimdi üçe bak, kaba yüzde otuzluk glikojen çözeltisi ilave et diyor. Bu durumda kap derişik hale gelir. O zaman benim bağırsak torbamdaki sular nereye giderler? Dikkat! Bağırsağımdan dışarı çıkarlar. Bu durumda benim bağırsak torbam hafifler. O zaman A ağırlığı aşağıya doğru yaklaşır. Yükseklik tam tersi azalır. O zaman üçüncü öncülü alamazsın. Buna göre sorumuzun yanıtı ne olur dersen bir ve iki E seçeneği olmaktadır. Sekizinci soru da güzel bir soru. Yukarıdaki amip radyoaktif karbon içeren protein yapılı besini pinositoz ile içine almış ve bir süre sonra radyoaktif karbonları amipin lizozomundaki sindirim enzimlerinin yapısında rastlanmıştır diyor. Şimdi bizim amipimiz bunu bir alacak içine. Ne ile? Endositozla. Endositozu yaptıktan sonra bunu ne yapacak diye düşünelim. Endositozu yapınca bir besin kofulu meydana getirecek. Sonrasındaki e, ya da sonrasında besin kofulu sindirim kofuluna dönüşecek. Sindirim yapıldıktan sonra protein yapı taşı olan amino asitlere yıkılacak ve sitoplazmaya geçecek. Ardından da bu amino asitler riboşumuz tarafından alınıp polipeptitlere dönüştürülecekler ve ardından da elde edilen bu polipeptitler endoplazmik retikulum kanalcıkları içerisinde katlanmalar yaparak işlevsel proteinlerimize dönüşecek. Bu işlevsel proteinler de Golgi'ye geçtikten sonra lizozom olarak hücre yaşamında görevini yapmaya başlayacak. Buna göre radyoaktif karbonların pinositozun ardından lizozomun yapısına katılmasıyla sonlanan organel yolculuğunda yapı ve organellerin görev sırası hangi seçenekte doğru olarak verilmiştir diyor. Önce ne yapmalısın? Besin kofulu oluşturmalısın. Besin kofulunu daha sonra daha öncesinde var olan e, lizozomla birleştirip sindirim kofuluna dönüştürmelisin. Sindirimi gerçekleştirmelisin. Sindirim kofulunda sindirimi yaptıktan sonra amino asitleri sitoplazmaya vermelisin. Bu amino asitler riboşumuzda protein sentezinde kullanılmalılar. Ardından sentezlenen fakat işlevsel özelliği olmayan bu proteinler granüllü endoplazmik retikulum yani Er kanalcıklarına alınmalı ve orada yeni katlanmalar yapmalı. Bu katlanmaların ardından işini gücünü öğrenen bu moleküller Golgi aygıtına aktarılmalılar ve Golgi aygıtından sonra da sindirim enzimi taşıyan ve hücre içerisinde kalan lizozom organeli böylece oluşturulmalı.
Buna göre uygun seçenek nerede diye baktığımızda bir, iki, üç, dört A seçeneğinde. Dokuzuncu sorudayız. Burada da hücresel yapı ve organelleri bir kere daha özetleyeceğiz bu soruda da. Hazırsan başlayalım. Aşağıda ökaryotik bir hücrenin bazı yapılarına ait özellikleri numaralandırılarak gösterilmiştir. Buna göre verilen özelliklerin ait olduğu hücresel yapı ya da organel hangi seçenekte doğru olarak eşleştirilmiştir? bir. Ribozomal R N A ve proteinlerden oluşan zarsız hücresel yapının sentezini gerçekleştirir. Ökaryotik hücrede bunu kim gerçekleştirir? Çekirdekçik. O zaman çekirdekçiğin üzerine biri yazdım. iki. Oksijeni hem üretebilen hem de tüketebilen tek katlı zarlı organelimiz kimdir? Peroksizomdur. Bu durumda ikinin peroksizom olması gerekir. üç. Sitoplazma pH'ını, turgor basıncını düzenleyen ve metabolik atıkları depolayan büyük ve tek kofula verdiğimiz isim merkezi kofuldur. Yani üç. Ve dört. Işık enerjisini soğurarak besin sentezi gerçekleştiren organelim kimdir? Kloroplasttır. Yani bunun da beş olması gerekir. Buna göre uygun eşleştirme nerede diye baktığımda evet, Ceyhan seçeneğindedir. Son soruya buraya böyle hüzünlü bir şarkı koymak istedim. Bakalım ne çıkacak şansımıza, ben de çok merak ediyorum. Çünkü editlerken ne çıkacağını ben de bilmiyorum. Hani böyle bileşenleri falan ekliyorum ya, böyle görseller, videolar falan koyuyorum ya. İnan bana e, bazen karşıma çok güzel şeyler çıkıyor. Bazen çok alakasız şeyler çıkıyor. Senin sadece birkaç saniye için görebileceğin bir görsel için bazen ben bir saatten fazla, iki saatten fazla zaman harcadığımı biliyorum. E, işte o yüzden e, yorumların benim için son derece önemli, değerli, desteğin daha da önemli ve değerli. Bunu sana <laughs> yeniden hatırlatmak istiyorum. Şimdi onuncu soruya bakalım. Son sorumuz ya, hüzünlendik, bir hüzün çöktü. Bir hücrenin zarından dört farklı molekülün hücreye alınış yolları bir, iki, üç, dört şeklinde numaralandırılarak gösterilmiş. Buna göre aşağıdaki ifadelerden hangisi yanlıştır diye sormuş. Bire bakalım. Fosfolipitlerden süzülerek moleküller hücre içerisine çoktan aza doğru giriyorlarsa bu olay basit difüzyondur. İkiye bakalım. Su molekülleri kanal proteini aracılığıyla çoktan aza doğru seyahat ediyorlarsa bu da yine bir tür pasif taşıma olayı olan nedir? Dikkat! Şöyle yazalım. Ozmozdur. Üçe bakalım. Ama molekülleri sayalım. Yani çok mu az mı ne olduğunu bilemedim. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on tane üçgen var. Bu tarafa bakalım. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, ha dokuz tamam. Bu tarafta çok, bu tarafta az gibi verilmeye çalışılmış. Ve yine taşıyıcı protein, kanal proteini gibi bir molekül devreye sokulmuş. O zaman bu da yine nedir?
Şöyle yapalım. Kolaylaştırılmış difüzyondur. Ve geldim dörde. Şimdi molekülleri tek tek yine sayalım, ne olur ne olmaz. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on, on bir, on iki. Evet tamam, burası daha çok yani. Bu tarafta daha az yani. Azdan çoğa doğru küçük molekül taşıyıcı proteinden geçiyorsa bu olayın adı nedir? Evet, aktif taşımadır. Buna göre aşağıdaki ifadelerden hangisi yanlıştır demiş A seçeneği. Birinci olay basit difüzyon olup evet A molekülü oksijen, karbondioksit gibi bir gaz olabilir. Gliserol, yağ asidi, A, D, E ve K vitaminlerinden biri de olabilir. B seçeneği. İkinci olay ozmoz olup bu sırada A T P harcanmaz demiş. Evet, ozmozdur ve ozmoz pasif taşıma örneği ya da çeşidi olup A T P tüketimi gerçekleşmeyen olaylardan biridir. C'ye bakalım. Üçüncü olay kolaylaştırılmış difüzyon ise B maddesi C O iki olabilir, yani karbondioksit olabilir demiş. Bak bu ifade yanlış. Çünkü kolaylaştırılmış difüzyonda suda çözünebilen küçük moleküller, yani polar küçük moleküller taşınır. Oysa karbondioksit diyor. Karbondioksit ve gazlar, diğer gazlar sadece basit difüzyon ile hücreye alınır ya da atılır. Buna göre bu ifade yanlış. D'ye bak. Dördüncü olay aktif taşıma ve C molekülü elbette glikoz olabilir. Doğrudur. Edirne seçeneği üç ve dört numaralı olaylarda görevli taşıyıcı protein taşınan maddeye özgündür. Evet, taşıyıcı protein varsa bu olay özgüllük sağlamakta ve göstermektedir. Buna göre onuncu sorumuzun yanıtı, yani ünitemizin e, konu anlatım kısmının son sorusunun yanıtı C seçeneği olmakta. Evet sevgili öğrencim, ne yaptık? Bir e, konu anlatım videosunu daha bitirdik ama bugün henüz bitmedi. Çözmemiz gereken testlerimiz var. O testleri de çözdüğümüz takdirde ne yapacağız? Hücre ünitesinden gelecek soruları kaçırmayacağız. Bir sonraki dersimizde ve konu anlatımında görüşmek dileğiyle. Abone olmayı, bildirimleri açmayı lütfen ihmal etme. Bol tekrar yap, bolca soru çöz ve netlerin bol olsun sevgili öğrencim. Kendine iyi bak.